Merhaba arkadaşlar. Ee, beğendiğim bir çember sorusunun çözümünü sizlerle paylaşmak istedim. Bu sorunun içinde çemberin birkaç özelliğine de değinmiş olacağız. Şimdi soruyu çözmeye çalışalım. F C D teğet noktaları A B kesişim D C E ve A E C açısı A olarak verilmiş. Şekildeki O merkezi çeyrek çemberde verilenlere göre A açısı kaç derecedir diyor bize. Arkadaşlar ben bu soruyu teğet noktalarını kullanarak e, bulmaya çalışacağım. Dikkatimi çeken burada teğetler arkadaşlar. Şimdi öncelikle bildiğimiz şey neydi? Merkezden teğete çizdiğimiz dik oluyordu değil mi? O zaman ben şu teğet noktasından bir doğru geçtiğini düşünürsem şu şekilde. Merkezden, büyük çemberin merkezinden teğete dik çiziyorum arkadaşlar şu şekilde. Ve buradan bir şey daha çıkarıyorum arkadaşlar. Şimdi merkezden teğete çizdiğimiz dik oluyor dedik. Küçük çember için de aynı şeyi düşünürsek küçük merkezin merkezinden teğete çizdiğimiz zaman dik oluyor. O zaman merkez şu doğru üzerinde olacak arkadaşlar. Ben bu merkeze de O üssü diyeyim. Aynı şekilde ne dedik? Merkezden teğete çizdiğimiz dik oluyordu. Merkezden ben teğete çizersem burası da dik olur arkadaşlar. Aynı şekilde şuradan da çizersem dik olur. Burada kullanacağımız bir diğer şey ne arkadaşlar? Şimdi ben küçük çemberin yarıçapına R dersem, şekilde R dersem, gördüğünüz gibi ikizkenar üçgen, ben buraya kırk beş, şuraya kırk beş diyebilirim arkadaşlar. X de R olduğu için, yarıçap olduğu için. Ve burada bir özelliği daha hatırlayalım. Merkezden teğet çizdiğimiz zaman kirişi iki eşit parçaya da böldüğünü biliyoruz. Burası dik olduğunu biliyoruz zaten. Yani şimdi merkezden teğet çizdik. Burası kiriş oluyor arkadaşlar. Yani şunu büyük çember olarak düşünürsek, şu şekilde çizersem gördüğünüz gibi bu kiriş oluyor. Büyük çemberin kirişi oluyor. Kirişi iki eşit parçaya böldüğünü de biliyorum. E doksan derece muhteşem üçlü çıktı arkadaşlar. Buradan da şu uzunlukta eşit olmuş oluyor. Yani şurada ikizkenar üçgen çıktı. Aynı şekilde şurada ikizkenar üçgen çıktı. Burası kırk beş derece ise şurası da kırk beş derecedir. Tamam. Şimdi bir diğer nokta ne arkadaşlar? Ben buraya R demiştim. Yani O noktasının R'si demiştim şu, nok- şu iki uzunluğa. E şunlar yarıçap olduğuna göre arkadaşlar şu ikisi birbirine eşit olacaktır. Burası da ikizkenar üçgen çıkacaktır burada arkadaşlar. Biraz daha büyütürsem şu şekilde. Şu üçgende ikizkenar üçgen çıkacaktır. Ben buraya kırk beş demiştim. Şu üçgende. O zaman iki iç açı dış açı eşit olacak ki kırk beş olsun. O zaman biz buraya yirmi iki buçuk, şuraya yirmi iki buçuk diyebiliriz arkadaşlar. Şu açı ve şu açı yirmi iki buçuk. Bizden istenen neydi? Şu A açısıydı arkadaşlar. Biz A açısını nasıl bulabiliriz? İki iç açı dış açı eşit dedik. O zaman şu üçgende arkadaşlar, şu üçgende, küçük üçgende şu açıyla şu açının toplamı A açısına eşit olacak. Şu açı yirmi iki buçuk artı şu açı arkadaşlar doksan derece demiştik. Kiriş. İki eşit parçaya bölmüştü. Şurası doksan, şurası doksan, şurası doksan arkadaşlar. Ee, yirmi iki buçuk artı doksan. Buradan da yüz on iki virgül beş çıkıyor arkadaşlar. Buradan cevabımız Diyarbakır.
Güzel, orta seviye veya bir tık üstü soru olabilir arkadaşlar. Bir sonraki seçici sorularda görüşünceye dek sağlıcakla kalın arkadaşlar.